Okuldan çıkınca al doğru eve getir. Sakın oyalanmayın. Hadi kızım, iyi dersler.
Gerek yoktu Hafize teyze. Ben giderdim gerçekten. Yürürdüm ben şuncacık yol.
Hadi kızım, hadi.
Bak, kendi gözlerinle gördün. Ablanın rahatı yerinde. Bir eli yağda, bir eli balda. Hadi artık sil gözyaşlarını.
Ya biliyorum ben Necati abi. O mecbur diye öyle yapıyor. Ya ne olursun bir konuş da eve gelsin ne olursun.
Bak Şadiye, gel böyle. Şimdi şurada sınava ne kaldı kızım? Az bir şey kaldı. Bırak ablan rahat rahat sınava hazırlansın, çalışsın, bir kazansın. Sonra söz sana ben onu eve getireceğim. Bana bak, hadi. Şimdi sen eve git, ben de işe geç kaldım. Hadi.
Şadiye, Narin nerede?
Yok burada ablam.
Ya nerede peki? Ben bir hafta boyunca onu arıyorum. Telefonlarına da cevap vermiyor. Merak ettim.
Hafize Hanım'da kalıyor artık ablam.
Nasıl yani? Nasıl Hafize Hanım'da kalıyor?
Abim istemedi eve. Ya üf, kavga ettik işte Fırat abi. Ondan sonra o da şeye gitti, İclal ablamın dükkanında kaldı birkaç gün. Sonra da Hafize Hanım aldı işte onu kendi evine götürdü.
Hay Allah'ım ya. Yani sizin var ya bir haftanız yani sorunsuz geçmiyor Şadiye ya. Ya nerede şimdi? Hafize Hanım'da mı? Sen iyisin değil mi?
İyiyim sağ ol Fırat abi.
Hadi gidelim odana. Bak sana sürpriz neler var neler.
Hay Allah Hafize teyze niye zahmet ettiniz? Hiç gerek yoktu. Nereden çıktı bunlar? Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım değiştir üstünü, kahvaltı et. Taze çayımız da var.
Bunlar ne ya? Bunlar ne ya? Bununla insan içine çıkılır mı ya? Kim giyer abi bunları? Kurtuluş Savaşı'ndan kalma şeyler bunlar. Üf! Bu ne ya? Bu ne ya? Aa, ben nasıl giyeceğim? Nereden buldun beni?
Kız neredesin sen? Arıyorum arıyorum telefonlarına cevap vermiyorsun. Aklımı oynattırıyorsun bana.
Ya aldı telefonumu yasak.
Kim?
Oğlum ne yapıyorsunuz öyle kapının önünde fısır fısır? Geç bakayım içeri sen, geç.
Yok ben rahatsızlık vermeyeyim. Narin'i merak etmiştim de.
Merakını gideririz içeride. Geç. Kızım arkadaşına çay koy. Kek de getir. Derslerin nasıl? Baban bu sene son senesiydi dedi galiba.
Evet, çok iyi derslerim yani. İlk kısmetse bu sene bitiyor.
Sonra?
Sonra?
Amerika'ya gidecek, master'a dedi baban. Madem gideceksin niye ümit veriyorsun bu kıza? Bak onun da önünde parlak bir gelecek var, okulu var. Yazık değil mi? Silkeleyip atıp ta dünyanın öbür ucuna gideceksen niye dolanıyorsun bu kızın etrafında?
Yani iki insan birbirini seviyorsa mesafeler önemli değil ki Hafize teyze. Yani o gün geldiğinde düşünülür. Yani ben de zaten böyle tam karar vermiş değilim. Sağ ol. Burada mı oturuyorsun sen artık?
Hı?
Burada mı oturuyorsun artık?
Ay, <clears throat> eve mi uğradın?
Evet, merak ettim.
Hafize teyze sağ olsun işte beni evine aldı.
Ya Hafize teyze bize izin verirsen Narin'le biraz çıkıp dolaşabilir miyiz? Bir arkadaşımızın doğum günü var da. Ya böyle tutturdular ille Narin de gelsin, Narin de gelsin diye. Çok seviyorlar ya Narin'i.
Olmaz. Ben tanımadığım yere Narin'e izin vermem.
Yok siz de çok yakından tanıyorsunuz. Makbule teyzenin kızının doğum günü var. Yani hem biraz Narin'in de kafası dağılır. Ya uzmanlar ne diyor biliyor musunuz? Böyle yani sınav zamanı sık sık eğlenceye muhakkak gidin diyor. Bir saate döneriz.
Kahverengi elbiseni giy. Bu kılıkta gidilmez. Bir saate burada olacaksınız.
Hı hı.
Ben bu kılıkta bir yere. Arabada oturalım, inmeyelim aşağı.
Ya tamam ağlama kızım artık ya. O kadar da kötü değil kıyafetin.
Korkunç bir kadın ya. Her şey istediği gibi olsun istiyor.
E sen de kalma burada o zaman. Sen de niye çıktın ki zaten kendi evinde? Hiç değilse orada özgürdün.
Mecburdum. Neyse ya boş ver. Dişimi sıkacağım işte sınava kadar.
Zaten böyle olmaz. Sana yeni bir tane telefon almam lazım. Arada mesaj falan atarsın, okuldan ararsın.
Nasıl vereceksin ya? Gözünü ayırmıyor, kuş uçurtmuyor.
Sen orasını merak etme, ben hallederim. Sen de üzme artık kendini ne olur ya. Kıyafet güzel güzel. Hadi gel güzel bir çay içelim, seni eğlendireyim ha. Çok güzel kızım ya. Bak dantelleri falan da var.
Ya önce senin işlerini yoluna koymamız lazım. Seneye kimseye eyvallah demek zorunda kalmayacaksın. 18'de bitti mi rahatsın. Gelirsin bende kalırsın. Kimseye de bir şey söylemene gerek yok. Ben de zaten master'ı burada yaparım. Yurt dışına gitmem şart değil.
Olmaz. Olmaz. Sana verilen imkanları sonuna kadar kullanacaksın. İkimizin geleceği için yapacaksın bunu Fırat.
Ya önce senin geleceğine bakalım da benimki sorun değil. Düşünürüz. Hem şimdi bunları konuşmayalım. O kadar güzelsin ki. Gözümü senden alamıyorum. Bu hepsi de <laughs> aklım başımdan almaya başladı benim.
Alay etme insanla, alay etme.
Vallahi ciddiyim ya. Kızım bak sen bilmezsin. Yani her genç adamın aklında bir olgun kadın fantezisi vardır.
Ya.
Aa, Narin değil mi bu kız? Aa, ne olmuş buna böyle?
Anne kız şunun haline bak be. Matmazellere dönmüş bu. Bizi de beğenmez artık ha.
Annemler. Anne, Şadiye.
Rahatsız olmayaydın kızım. Keyfini bozmasaydın.
Yok anne, olur mu öyle şey? Ne keyfi? Öyle laf mı olur?
Hayır yok yani biz bunları pazardan yerlerden topladık böyle karnımızı doyuracağız diye. Ama senin pek umurunda değil gördüğüm kadarıyla. Keyfin yerinde görünüyor.
Yok şeyden. Şimdi Hafize teyze harçlığı vermedi daha, ondan getiremedim ben. Alır almaz hemen getireceğim parayı yani.
Yok istemez. Biz bakıyoruz başımızın çaresine. Bir daha da senin karşına falan çıkmayız merak etme. Utandırmayız seni. Yürü kız anne. Yürü sen de yürü. Yürü.
İyi misin Narin?
Değilim. Hiç iyi değilim. Ne biçim bu insan bunlar be? İşleri güçleri para. Varsa yoksa para. Hiç sormuyorlar bile ne haldesin. Bir şeye ihtiyacın var mı kızım diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.